Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kukla videosu çekiyoruz. Kuklamızın adı Aliş, 4 yaşında ve ben de Elif.
Benim adım Aliş.
Evet, Aliş.
Evet, bugün ne hikayesi anlatacaksın seyircilerimize?
Yalancı çoban hikayesini biliyor musunuz?
Yalancı çoban. Ben bilmiyorum.
Çok yalancı.
Gerçekten mi?
Evet, hemen anlatıyorum.
Peki. Elif, anlat. Anlat bakalım bugünkü hikayeyi.
Yalancı çoban.
Benim çek elini çek. Elini buradan çek. Elini çek. Tamam. Anlat.
Bir zamanlar bir yalancı çoban, bir tane yalancı çoban diye birisi varmış.
Evet.
Sandalyede oturup nota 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 diye dinliyormuş. Sonra bir aklına bir şaka gelmiş.
Neymiş o?
Keçilerini almış, kuzularını almış, dağa çıkmış. Ondan sonra demiş ki yardım edin, yardım edin.
Yardım edin, yardım edin.
Kurt var, kurt var. Yiyor, yiyor.
Nerede kurt? Nerede kurt?
Hikaye.
Nerede kurt peki?
Hikaye anlatıyorum.
Kurt nerede var?
Hikayede.
Peki devam et, bak izliyorlar.
Ondan sonra
Devam et, devam et.
öbür çobanlar taraklarını almış, sopalarını almış, atlarına binmiş, gitmiş, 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 gitmiş.
Kurt. Gitmiş, gitmiş, gitmiş.
Sonra bak başla.
Arkaya mı?
Yok.
Arkada yok.
Evet. Çünkü bu bir hikaye.
Peki Elif, arkamda yoksa
Efendim. Hikaye.
hikaye ne demek?
Hikaye, hikaye, bu hikaye.
<laughs> Ya çok komiksin Elif. Anlat, tamam, devam et hadi.
Bak son kez soruyorum. Bir daha yaramazlık yapmayın.
Ama ben kuklayım. Sen benim göbek adım yaramaz.
<laughs>